Gelin, tanış olalım.
İşi kolay.
Kılalım.
Sevelim. Sevilelim. Dünya.
Kimseye
Kalmaz.
2009 yılından bu yana Yunus Emre Enstitüsü'nün kurduğu dostluk köprüleriyle Türkçe artık dünyanın her yerinde.
Bence Türkiye çok modern bir ülke.
Ve ben kazandığım çok güzel Türkçenin zekatını ödemeye hazırım. Daha çok öğreneyim çünkü o bereket verir.
Türkçe Yaz Okulu programı kapsamında 46 ülkeden Türkiye'ye gelen 540 öğrenci sizleri çağırıyor.
Anladım ki Türkçeden başka kendimi hiçbir dilde ifade edemeyeceğimi anladım.
Dünyaya Türkçe sevgi ve barış mesajları vermek için.
Ben Fatma Eyüp, Makedonya'dan geldim. Türkçe benim hayallerimin anahtarıdır.
İsim Muhammed Yasir. Ben Hindistan'dan geldim. Türk dili yani öğrenirken ben kendim yani içinden iyi hissediyordum. Ben aslında Türk Dili ve Edebiyat bölümünde profesör olmak istiyorum.
27 Ağustos saat 16.30'da İstanbul'dan tüm dünyaya Türkçe seslenmeye var mısınız? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde gerçekleştirilecek Türkçe Bayramı'na sizleri de bekliyoruz.